Hayırdır oğlum bu sote yerlerde gizli gizli buluşmalar? Ne oldu?
Ferhat, benim sana söyleyeceklerim var.
Söyle. Ne oldu, o Cüneyt'ine bir alt mı karıştırdı?
Yok. Sorun Cüneyt değil. Mesele Gülsüm.
Ne olmuş Gülsüm'e? Yok elimde kalacak bu kız benim. Söyle bakayım.
Ferhat, ben Gülsüm'le evlenmek istiyorum.
Anlamadım.
Doğru duydun teyzemin oğlu. Ben Gülsüm'le evlenmek istiyorum.
Ne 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 ne? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu lan? Ha? Duyuyor mu? Niyetin ne lan ha? Niyetin ne oğlum senin? Niyetin ne lan senin? Ne diyorsun lan sen ha?
Ya abi dinle teyzemin oğlu.
Neyi dinleyeyim lan senin?
Ya teyzemin oğlu bak, amacım kötü değil. Niyetim yardım etmek.
Sayıyla mı verdiler lan sizi bana? Sayıyla mı verdiler oğlum?
Ferhat.
Ne Gülsüm'ü lan? Ha? Ne evlenmesi lan?
Ya Allah aşkına bir dinle Ferhat, bir dinle. Ya amacım ona sahip çıkmak. Vallahi kötü bir niyetim yok.
Oğlum, siz bana kafayı mı yedirteceksiniz lan? Ha? Kız elimden zor kurtuldu, şimdi ikinizin kafasına mı sıkayım oğlum ben? Ha? Kafanıza mı sıkayım oğlum ben sizi?
Al sık. Al sık Ferhat, sık. Sık. Sıkamıyorsan ben sıkayım Ferhat. He? Ya gidecekler başka bir herifle nikahlayacaklar kızı. Tanımadığı bir herifle. Daha mı iyi? Ya teyzemin oğlu. Gülsüm benim bacım. Öyle olmaya da devam edecek. Ben ona sadece yardım etmek istiyorum. Yardım etmek istiyorum Ferhat. Yardım etmek istiyorum ya. Kolay mı sanıyorsun? Kolay mı sanıyorsun senin karşına çıkıp bunları söylemek ha? Kolay değil. Kolay değil Ferhat. Evdekiler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.